Buradan ver arkayı. Oy ne biçim döndüm abi. G T R işte abi. Bak bir de üç yüz altmış gelir mi? Abi yok böyle bir şey. G T R işte. Ben böyle araba görmedim harbi diyorum. Ne oldu lan, şaşırdın mı? <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking üç D'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu oyunda arkadaşlar hiç G T R almadım. Sizinle birlikte bugün G T R alıp modifiye edeceğiz arkadaşlar. Efsane video olacağını düşünüyorum. Videoyu like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın diyorum. Ve şöyle abi kırk bin lira verekten satın aldım. Bizde altmış beş bin lira kaldı arkadaşlar. Güzel bir şekilde güçlendireceğiz ve modifiye edeceğiz. Motorun en sondakini ve N O S'un en sondakini yapıştırdım abi. Şöyle hemen jantları geçelim biz. Bu jantların güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hemen satın aldım. Bu arada bu videoyu like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. G T R arkadaşlar gri renk gider diye düşündüm. Şöyle hemen gri rengimizi de aldıktan sonra devam ediyoruz modifiye etmeye. Şöyle spoiler'a geldik abi. Bakın spoiler, güzel bir spoiler seçeceğim. Yani G T R'a yakışır hocam. G T R'a bu güzel gider abi. Biraz abartı gibi oldu ama bence güzel duruyor. Bu zamandır car parking gelmiyor arkadaşlar. Yani güzel bir like gelirse devamını çekeceğim yani, haberiniz olsun. Bence güzel bir şekilde oynayalım yani. Baksanız abi, G T R gerçekten canavar oldu. Hemen online'a gelelim arkadaşlar. Evet, bir test edelim bakalım nasıl bir şey. Görüyorsunuz gerçekten canavar. Abo yavaş lan Enes, ne yapıyorsun aga? Sakin kanka. Ya G T R olunca arkadaşlar öyle oluyor yani, efsane bir şey. Sakin ol ilk önce. Şöyle bir tak geriye abi. Canavar bir şeye benziyor. Hemen şöyle bir gazlayalım arkadaşlar, bir bakalım. Of abi, nitro mükemmel. Birazdan içine geçeceğiz, bakacağız arkadaşlar. Bu arada bayağı hızlanıyor abi bak. Of abi, canavar bir şey arkadaşlar gerçekten. Gerçekten favori aracım olabilir bu arada, haberiniz olsun bu. Bir testi yapalım arkadaşlar şimdi. Ondan sonra içinden süreceğiz. Abo ortalık karışık hocam burada. Yavaşla burada. Ver arkayı. Gaza basmayı unuttum. Neyse sıkıntı yok. Bas abi. Oha adam bak, yavaş lan. Buradan ver arkayı. Oy ne biçim döndüm abi. G T R işte abi. Bak bir de üç yüz altmış gelir mi? Abi yok böyle bir şey. G T R işte. Ben böyle araba görmedim harbi diyorum. Ne oldu lan, şaşırdın mı? <laughs> Brom G T R işte, ne yapalım harbi diyorum. İşimiz zor, anlıyorsun. S iki bine bak. S iki bin de güzel sürüyor ha. Brom ne yapıyorsun sen? Çarpma. Sakin ol abi. Bu videoyu özel arkadaşlar sizden yirmi beş like bekliyorum. Hop pat. Görüyorsunuz değil mi?
Şöyle ver. Verdik açıyı. Çok güzel. Buradan yardır abi. Çarpmaya. Hayır hayır. Önüme geçme işte abi. Önüme geçme ya. G T R'le vutu tutu pat yapacağız. Adam önüme geçiyor. Neyse bir de aracın içine bakalım arkadaşlar. Dur hocam sakin. Gaza geldik. Aracın içine de oy hocam aracın içi efsane bir şey bu arada. Baksanıza. Bak bak. Of of. Gösterge efsane bu arada. Ya gelme gel. Ver. Ver açıyı. Oy. Brom. Adam geldi yanımıza. Sıkıntı yok. Evet. Videoyu otuz saniyeliğine bölüyorum arkadaşlar. Sizin işinize yarayacak.
Herkese merhaba. Nasıl Kwai'den hızlı bir şekilde para kazanabilirsiniz size onu göstereyim. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş T L'm var. Siz de bu şekilde para kazanabilirsiniz. Uygulamayı yükledikten sonra davet kodu kısmına benim kodumu giriyorsunuz. Şuradaki kopyaladım bakın. Girdikten sonra direkt hesabınızda on T L aktif olacaktır. Ve bakın arkadaşlar şu aşağıda git butonu var. Videoyu izleyerekten altın kazanıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz ve altın kazanıyorsunuz. Kazandığınız altınları da buradan paraya çevirebiliyorsunuz. Hazır paraya çevirden paraya çevirebiliyorsunuz. Kazandığınız altınları paraya çevirebiliyorsunuz. Ve nakit olarak size geliyor. Nakitten de çek diyorsunuz ve buradan elli liraya kadar çekebiliyorsunuz. Buradan banka kartı ve parayla hesabınızdan para çekebilirsiniz. Sen de benim davet kodumu yazaraktan bu uygulamadan para kazanabilirsin. Görüşürüz.
Şöyle hafiften gaz veriyorum. Bu arada ses size nasıl geliyor hiçbir fikrim yok abi. Şöyle dön. Burada bas. Arkadan biri geliyor bu arada. Kim olduğunu bilmiyorum. Yavaşla burada. Lamborghini var. Oy abi. Ford Mustang kardeşim. Bunlar birbirine kapışmak istiyor sanırım arkadaşlar yani. Şu Lamborghini ile bir kapışalım. Gel bakayım. Gel bro. Hay ana. Ya kardeşim bir salın da bir kapışalım şununla diyecektim de Bugatti gel yanımıza. Biliyor musun? Hiç fark etmez abi hadi. Bas. Geliyor mu bilmiyorum. Geliyor. Lan yavaş git lan. Tam kaza yaptı. Sıkıntı yok. Ben basıyorum abi. Bilmiyorum, ben kazandım. Yani biraz mesafe azdı ama orada iyiydi abi. Ben kazandım diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama yine de iyi yarıştık yani. Bugatti hızlı kalkıyor abi. Belki de yetişebilirdi adam kaza yapmasaydı. Adam da helal olsun, güzel sürdü. Bak şöyle bir şey yapıyorum. Drift moduna değilken bile drift atıyoruz. Hadi bakayım. Lan nereye gittik? Sakin. Bas burada bas. Dönüş var abi. Güzel dönüşümüzü yapalım. Bas şimdi. Vutu tutup at yap. Oy gördün mü? Bakın size arkadaşlar şimdi ne göstereceğim. Bakın. Yavaşlayın abi. Egzoz çatırı patıra e, şey yapabileceğim. Böyle arda arda yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bakın. yüz beşe falan geleceksiniz. yüz beş şöyle gel. Ha bak. Gazı bas çek. Görüyorsunuz mu abi? Bu şekilde arkadaşlar yapabilirsiniz. Gel la gel. Sıkıntı yok. Kapışalım kankamsın. B M W geldi. Güzel rakipler abi. Şimdi hazır mısın?
Adam başlattı yarışı. Yavaş bak bak, hile yapma abi, hile yapma. G T R var altımızda. Bir zahmet dinleyelim arkadaşlar. Oy, büyük kapışma var şu an. Haritadan bakarsanız arkamdalar. Burada biraz yavaşlamak zorundayım. Dönüş sıkıntılı oldu biraz. Ama güzel, toparladık toparladık, sıkıntı yok. G T R yolu biraz tutmuyormuş gibi geldi arkadaşlar bana. Yani S iki bin daha iyi dönüyor. Baksanız abi dönmüyor, yok. Harbiden yok, dönmüyor. Neyse bas abi bas. Hadi. Hayır yapma abi, yapma. Sakin ol. Sakin ol. Çok güzel. Biraz genişten döneceğim şöyle. Dön artık. Abi yapma, bunu yapmayacaktın. Abi ne yaptın? Geri viteste şu an ama ileri gidiyor. Hayır. Sakin. Bas bas. Geçti adam, geçti. B M W nasıl geçebiliyor abi, bir dakika. Bas. Dönmüyor ki araç, dönmüyor. Ben ne yapayım arkadaşlar? İçinden süreceğim yoksa sıkıntı olabilir. Oy ne biçim gidiyorum ben? Çık lan önümden, çık. Abi ne yaptın? Abi yok böyle bir şey. Yetişmem lazım. Büyük ihtimalle yetişemeyeceğim. Abi yok böyle bir şey ya. Adama çarptım diye haritadan attı ya beni. Yoksa ben kazanırdım abi bu yarışı harbiden. Bu yarışı kazanırdım ben. Aha, hatta yetişebiliriz. Şu S iki bini geçersek yetişiriz. Çaktım bir tane daha ona. Abi yok böyle bir şey ama harbi diyorum ya. Baksanıza abi. Oo. Brom sal. Abi yarış bitti. Ben hala gideceğim bitiş, bitiş çizgisine ya. Yok böyle bir şey harbi diyorum. Dönmüyor araç, dönmüyor arkadaşlar. Baksanıza dönmeyen aracı ben ne yapayım? G T R'ı sevdim hocam. İyi gidiyor. Sıkıntı yok ama dönüşünü sevmedim. Yani S iki bin daha iyi dönüyor. Yani harbi diyorum abi, bu ne ya? Gel bir daha. Başladı herhalde yarış arkadaşlar. Ben de anlamadım. Şu S iki bini geçelim arkadaşlar ya. Harbi diyorum. Bu sefer güzel süreceğim hocam. Acele etmeyeceğiz arkadaşlar. Zaten e, hızlı bir şekilde ben üç yüze çıkıyorum. O yüzden acele etmeden şöyle yavaşla buradan. Yavaşla. Güzel döndüm. Hayır bak. Hayır, hayır sakin. Sıkıntı yok. Şu B M W'yi ben geçerim abi. Dönüşlerde biraz gazı bırakıyorum. Tabi biraz fren. Sıkıntı yok abi. Dönüşleri biz bu şekilde dönersek her türlü geçeriz. Çünkü düz yollarda abi ben yardırıyorum.
Hayır, burada sıkıntı dönüş. Abi yapma. Dön artık, bas artık gaza. Abi yok böyle bir şey ya. Şu B M W'ye geçemedim ya. Hani bende sorun abi. G T R'da değil aslında da. Yani direksiyonda sıkıntı olabilir hocam. Dönmüyor. Bak bak S iki bin arkadan vuruyor. Ya yapma, bir sallan bir sallan. Yok abi böyle bir şey, harbi diyorum. Sorun bende değil abi ya. Sorun bende değil ya. Harbi diyorum, basıp gideceğim artık. Bu nedir ya? Adam önden gidiyor abi. Öyle bir şey var mı yarışta? Ben onu anlamadım. dört yüze çıkıyorduk az kalsın. Yavaşlayalım. Hop yavaş. Aman sakin. Neyse neyse. Güzel yarış yaptık arkadaşlar yani. Bence videomuz mükemmel olduğunu düşünüyorum. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Lord Baran'la kalın.